Mükemmel hani. Cenab-ı Hak deveye bakın diyor. Nazar edin. Benim ayetlerim var onun üzerinde diyor. Hiç bakmazlar mı onlar diyor deveye. Ve ile semâi keyfe rufiat. Semaya da bakın diyor, semaya. Hep yere bakmayın, gözü, kafanızı kaldırın, gözünüz yore dikin diyor. Gündüz dikin, gece karanlığında da dikin. O yıldızları, o ayı, güneşi bakın diyor, nasıl yaratılmış. Semaya bakmıyor musunuz mu diyor. Allah'ın ayetleri var. Yani yaratılış ayetleri var. Allah'ın varlığına delalet eder. Sema nasıl yaratılmış? Koymuş Cenab-ı Hak yıldızları habire dönüyor. Yaratıldığından beri ya habire dönüyor. Milyonlarca, milyarlarca yıldız. Bu birinci kat semada bu olay. Galaksi dediğimiz binlerce güneş sistemi var. Sadece şu, şu güneş ve etrafındaki değil. Binlerce güneş sistemi var. Hiçbir günden bir gün nasıl oluyordu trafik kazası yapmıyor bunlar ya? Hiçbir çarptığını duymuyoruz yaratıldığından beri. Kim bilir kaç bin, kaç milyon sene önce yaratılmış, habire dönüyorlar. Biz ufacık yollarda bir sürü günde şu kadar bayramda trafik kazası oldu, şu kadar insanımız öldü, şu kadar insanımız yaralandı, arabalar hurdahuş oldu deniyor. Ha buna bakın işte. Bakın da Allah'a olan inancımız, samimiyetimiz, Allah'a olan itikadımız artsın, samimiyetimiz. Allah'a daha çok bağlı bir kul olalım yani. Kul olarak yaşayalım yani. Semaya bakın diyor. Boşuna yaratılmadı o. Ve ile semâi keyfe rufiat ve ile cibali keyfe nusibat. Ya şu dağlara bakın diyor ya, bu dağlar bostan korkulu değil ki. Çobanın elindeki değnek değil ki. Çobanın elindeki değneğin bile bir vazifesi var. Sen çobana sor bir hele. O değneğiyle ne iş yaparsın diye. Bir sürü sana vazifesini anlatır. Bitiremez yani. O dağlara bakın diyor Cenab-ı Allah. Nasıl yaratılmış ya? O dağlar olmasa bu dünya sarsılır. Şöyle sarsılır. Dünyayı zapt eden dünyanın gazıkları onlar. Gazık olarak çakmış Cenab-ı Allah. Yerli yerince çakmış. Şimdi şu dağın bir tanesi ovanın göbeğinde olmuş olsaydı insanlar nasıl ekip, nasıl dikerlerdi, nasıl ziraat ederlerdi, nasıl yerlerdi, nasıl içerlerdi. Hep dengi dengine yaratmış Cenab-ı Allah. Bir uzatmış ovayı da bir uçtan bir uca. Dağları bir uzatmış, onlar da damar damar böyle bir kenardan uzatmış götürmüş yani.
Dağlar sadece direk değil ki yeryüzünün ya içinde bir sürü insana lazım olacak her çeşit malzeme koymuş Cenab-ı Allah. Gidin çalışın, ondan sonra onu bir şey burgu uydurun da onun içindekileri çıkarın. Size lazım olsun, hayatınızı düzeltin, ondan sonra yaşamınızı kolaylaştırın diye. Dağın içinde neler var? Her şey var yani. İnsanlar lazım olacak rızık olarak. Bütün madenler dağlardan çıkıyor. Sular dağlardan çıkıyor, dikkat edersiniz. Veylel ardı keyfe sütühat. Şu arza bir bakın diye Cenab-ı Allah ya. Nasıl döşenmiş şu arz? Ağaçlarıyla, bitkileriyle, ondan sonra her türlü nebatatıyla şu arz güzel döşenmiş yani. Ölçülü döşenmiş, rastgele bir şey yok yani. Biz tesadüf diyoruz bazen dilimizin alışkanlığıyla da dünyada tesadüf diye bir şey yok. Her şey Allah'ın ince hesabıyla kadere göre hazırlanmış, kadere göre yaratılmış ve kadere göre dünya bu şekilde gidip gidiyor. Nereye kadar? Kıyamet kopuncaya kadar. İsrafil aleyhisselam o nurdan sur düdüğünü ağzına alıp da Cenab-ı Hak üfür kulum dünyanın işi bitti galiba. Kıyameti kopar dediği zaman üf dedi miydi? Tamam. Kıyamet bitmiş, dünya bitmiş olacak. Yeniden ahiret kapısı açılacak. Sonsuz alem ondan sonra devam edecek. Burası fani tabi, geçici yani. Her şey geçici. Ve ilel ardı kefe sütat fezekkir. Öğüt ve Habibim diyor, bu kullarımı öğüt ve bunların öğüde ihtiyacı var. Bu akıl, bu kalp, bu ruh öğüt almak için yaratılmış. Öğüt ve onlara güzellikle anlat. Benim ayetlerimi anlat. Hepsi anlasınlar. Anlasınlar ki beni iyi tanısınlar. Bana karşı